Kalk şuradan kalk. Birisi var. Ne haber? Ne oldu be? Siz şaka mısınız ya? Ne bu rahatlık? Nasıl bir kafa bu ya?
Aa, bir şey diyeceğim. Bak ben film buldum. İzleyelim hep beraber ya Seyran. Gel.
Ay ben bu evde deliririm.
Bir de baskın var diye bağır istersen Seyran.
Latif Bey seni görmeye geliyor.
Şaka mı yapıyorsun?
Ferit inan bana şu an hiç şaka yapacak durumda değilim.
Oğlum kalk kalk kalk. Çabuk çabuk Teresa hadi. Çabuk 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 çabuk.
Buna ne oldu şimdi böyle ya?
Seyran.
Efendim?
Ne oldu be, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bomba gibiyim. Hatta hiç bu kadar iyi olmamıştım.